Herkese merhaba arkadaşlar, ben PENÇE WildCraft kanalıma hoş geldiniz. Kaç gündür video at atamıyordum. Artık bunu atalım. Oğlum kaç gündür video gelmiyor lan. Size özlemiştir diye düşünüyorum. Yani video uzun olacak biraz. Şimdi kaplanla girebilirsem. Bir aydır video gelmedi. Yani bir ay ne oldu? Ben de bilmiyorum. Abi benim güncelleştirme istiyor. Sadece kış ormanını oynayabiliyoruz. Ki burada hiç kim yok. Çok iyi. Neyse kış ormanında oynuyoruz. Artık video atsam yani kaç gündür oldu atamadım. Bu full mü? Full full full. Ay. Biraz sonra ara vermişiz. Bayağı bir. Oğlum ben neden ara verdim? Böyle seçirsem çok iyi olurdu. Ama yani unutmuştum yani. Unutmamışım da yani. Video atamadım ama artık atsam.
Şimdi başka kesecek bir şeyler yok. Varmış lan. Burada biz görev yapıyoruz ki. Oğlum özlemişim lan. Bir ayda oyuna girmiyorum. Oyun fena çöktü lan, bu ne? Şimdi kendine video çekir. Ama çabuk kesse kusura kalmayın yani. Fazla atarım. Bir atabilirim. Yani dördüncü dakika, beşinci dakika da geçebilir. Ona göre yani. Hazır bu kutuyu açalım biz. Hızlıca. Oğlum oyna oynayalım biraz. Kaç gündür. Bir aydır es eski videom iki ay falan oldu işte. Yani bayağıdır atamıyorum. Yani. Şimdi attım. Bugüne kısmetmiş. Saat şu an iki, şu an üçün yarısı neredeyse. Sabah da atsaydım güzel olurdu aslında. Gel lan buraya. Uzakta bir tane başak var. Hop. yüz seksen. Bir ne ya? Şu an ne durumuna düştüm bilmiyorum ama bayağı adam kestim, bayağı bir. Yeni düzenleme falan geldi mi? Hiç fikrim yok. Keselim. Şunu da keseyim. Başka başka bunu kesmeyeceğim. Bunu keselim.
Fulle. Ben burada videonun yavaşça sonuna gelmeyeyim. Çünkü uzun çeksem bu videoyu kaç gündür yayınlamadım. Şimdi çıkıp başka hayvan da bir level atlatalım. Bunu ben yeni çıkarmıştım var ya. Şimdi ben. Neyse arkadaşlar, yarın video görüşmek üzere. Söz veriyorum yarın video atsam bir de bir ayda konuşmuyorum. Neyse, kendinize iyi bakın, ben videonu canlı video görüşmek üzere, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.